Merhaba arkadaşlar. Bugün yola çıktık. Köydeki tarlamıza gitmek için. Yaklaşık oturduğumuz evle tarlamızın mesafesi 58 kilometre. Yani bu da 1 saat, 1 saat 15 dakika falan sürüyor. Gördüğünüz gibi Toroslara hep kar yağmış. Bembeyaz olmuş dağların tepeleri. Yolun manzarasını sizlere göstermek istedim. O yüzden bir video çekeyim dedim. Köye girişimizin son köyü burası. Burada istediğimiz her şeyi bulabiliyoruz. Şu anda buradaki Dörtler köyüne girip bir adet üçlü priz yapacağız. Onun için başlık falan üçlü priz alacağız. Küçük bir köy ama camisi, her şeyi var. Tatlı şirin bir köy.